Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Payback iki oyununa geç önce kanalımıza abone olmayı, bir de beğenmeyi, bildirim tuşlarını açmayı unutmayın ki seyirler dönüşünden. Arkadaşlar bu oyunumuz ne? Kısacası hemen anlatayım. Ee, bu oyunda değişik görevler yapıyorsunuz. Ee, böyle insanlar var, kötü, iyi, biz mavi takımız, kırmızı takım var. Böyle savaşıyorsunuz. Farklı farklı modlar var. Mesela şu an ben roket modu var. Onu oynuyorum. Bu otobüs patlamayacak büyük ihtimal, çok şey olduğu için. Onu köşeye sıkıştıracağız otobüs. Ondan sonra böyle bu arkadaş patlayacak. Onda da roket var zaten. Öldü mü? Ölmedi. Biz de rokete kafa attık. Evet. Rokete kafa attık. Çok güzel. Böyle değişik modları var. Polis de var. Evet. Polisler peşinizden geliyor böyle. Belli başlı noktalar var. Oralarda böyle işte şu anki noktalar olabilir. Şu an olduğu gibi böyle şeyler oluyor böyle karşı ortak üzere böyle polis sireni çalışkan patlattığınızda böyle komik sesler oluyor polis sireninde. Çok güzel oluyor, ben çok seviyorum. Böyle bir yandan polisler geliyor, bir yandan bunlarla savaşıyoruz ama polisler bir tek bize geliyor. Onun dışında kimseye gelmiyor polis. Bak gördünüz mü, roket sıyırdı bizi. Lan sen nereye gidiyorsun? Sen de patla. Gene polis geldi. Nereden geliyor? Ha, buradan. Lan. Şimdi polis arabasını alıyor ya. Şu oyunda var ya. Ya polis sen ne geliyorsun? Şimdi sen de uçuracağım roketle beraber. Aa, uçtun zaten hemen. Arkadaş da öldü galiba. Şurada biri var. Ölmedi o. Böyle polisler falan yıldız arttıkça orada mesela bizim üç yıldızımız var. Şu anda da olabilir, tam hatırlamıyorum. <clears throat> Şu anda da özel harekatlar belki peşimizden gelebilir. üç yıldız olunca mı dört yıldız olunca mı ne peşimizden geliyorlar. Özel harekatlar da geliyor. Giriyor devreye. Kaç şu andan, kaç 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 kaç, çok karıştı burası. Yani ölmeyelim diye hemen. Yoksa şeyden değil. Bak adam bıçak saplıyor. Geri zekalı mısın? Burası çok karıştı mesela. Oraya roket atıp böyle patlatıyoruz ortalığı. Elimizde yüz roket vardı mesela. Şu an elli beş tane kaldı. Evet, polis geldi. Evet, polisin böyle siren çalarken atıyoruz. yirmi dört yirmi beş. Evet, yirmi beş olunca kazanıyorduk. <clears throat> Bu görevi böylelikle bitirmiş olduk.
Birinci yer nasıl yaşlı anlamı skordan kaynak. Tamam. Şimdi başka. Burada başka ne var? Bu görevimiz var. Bu ne? Bunlara pompalı mı var? Elinde pompalı var. Ha, pompalı artı el bombası, tamam. Şuradan bir araba çevirelim de bu çok hızlı, çok yavaş. Şu daha hızlı ondan. Teşekkürler araba için. Bazı araçlar böyle çok kayıyor. Lan hareket etme kardeşim. Bak size el bombası da şey yapabilirim. Tarayabilirim sizi böyle yani. Haydır oğlum, sen bıçak saplıyorsun bana. <laughs> Adam bize bıçak sapladı ya. Bir de bu hareketler el bombası var. Dur dur yavaş, sakin sakin. Daha ortalık karışmadı. Birazdan bir karışsaydı şöyle. El bombasını bana niye atıyorsun? <clears throat> Şimdi şuradan bir araç çevirelim. Sen dur bakalım şurada. Teşekkürler. Bir dakika, polis arabasını çalalım. Ne yapıyorsun burada? Olmadı mı? Çok mu oldu? Ortalık karıştı. Evet, hemen oraya ya el bombası müdahale ediyorum. Normalde el bombası pek. Bak, araba ters takla attı. O araba zaten hemen patlar. Oğlum senin araban daha hızlı patlar ha, biliyorsun değil mi? Lan. Lan inin, patlıyor patlıyor araba. Ha, o da gitti arada, güzel. Allah'ın değiş. Lan bir kişi kaldı, hadi bir kişi daha öldürsek bitiyor. Oyun yanıp yanıp sönmesinin sebebi e, kazanmak üzereyseniz size belirtiyorum. Şimdi bu görevi de bitirdik. E, başka şurada bir tane yarış var galiba. Evet. Dondurma arabası yarışı çok güzel. Tamam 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 tamam. E biz en sondan başladık. Niye böyle oldu ya?
Bu araba da çok yavaş. Ne böyle ya? Değişik yarış modları da vardı belki. Sadece bununla hala sadece bununla şey olmuyordur. Amacımız burada birinci olmak. Tabii bu şeyle ne kadar hızlı gidebilirsek o kadar iyi. Tabii şu arkadaşlar arkamızdan ateş etmezlerse. Hadi arkadaşım ben birinci patla bakayım. Biz birinci olalım. Lan araba basmıyor. Harbi gitmiyor araba. Evet, kazandık, bu kadar mıydı? Çok kolay bir şey oldu. Çok kolay kazandık. Yeni bir yer açtık galiba. Oraya bir bakalım. Orada bir yarış yapalım. Evet, küçük arabalar. Bunlar hızlı gider. Lazer. Oo tamam. Çok tehlikeli. Ya bir arkadaşlar izin verin de bir geçelim. Patlıyoruz bir de böyle olunca ya. Öldük. Dengemizi kaydırdılar, öldük işte. Hepsi öne geçti şu anda. Neyse ben onları yakalarım. Çekilin, çekilin yoldan. Evet, gene kazandık. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi binerken arabadan yiyeceğim bak. Evet, bunu da kazandık. <sighs> Başka değişik bir mod yapalım. Şu ne? Valiz gibi bir şey var. Bunu mu kaçıracağız yoksa? Ne diyor? Aynen onu kaçıracağız. Kaç tane acaba onu bilmiyorum. Bu sayı var yine yukarıda. Yükler birkaç tane yapacağızdır bunu. Bir tane eli yükün olduğunu düşünmüyorum. Şimdi onlar bize gelecek. Biz de onların yüzünden karşıdan geliyorlar. Tara şimdiden tara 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 tara. Küçük arabayla geliyorsa patlar o küçük araba hemen patlar. Adamda roket mi var? Ha, roket varmış evet, zaten roket. Ya polis bir yürü git ya.
Kafamıza roket yedik. Kim attı onu? Onlardan biri atmış. Şimdi gidip çantalarını kaçırmamız lazım da bir araca binip yapmamız lazım o işleri. Ya oğlum bir çekil ya, bir çekilin. Adamlar o bunlar ne böyle? Adamlar buraya şey gibi doluşmuş. Attım roketi, orada atmamam lazımdı da doluşmuşlar, nasıl kaçacağım? Oraya arabalı gitmeliyim. Ya sen. Şöyle bak. Hemen kaç yoksa tarayacaklar bunlar bize. Ne diyor? Şu yapma yere götür diyor. Tamam tamam. Bir dakika, suya çarpmayalım. Şimdi biz bir tane götürdük. Evet, iki tane götüreceğiz. Güzel ama kendimizinkini de kaptırmayacağız. Ya bu araba çok yavaş. Polis bey, biz şu arabanızı kaçırabilir miyiz? Teşekkürler. Çok yavaş çünkü bu araba. Bu araba çok yavaş çünkü. Korumayın siz de şu çantanızı, boş verin. Çekil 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 çekil. Motor çok güzel durdu ya ama. <coughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.